Ya Hakan Fidan savundu oğlum Atatürk'ü. A K P'ye savundurttunuz Atatürk'ü ya. Ya siz Atatürk'ü savunmayı A K P'ye bıraktınız. Onlara kaldı iş artık. A K P savundu Atatürk'ü. Şimdi A K P de abicim Hakan Fidan'dır, İbrahim Kalın'dır. Bunlar akıllı adamlar. Yani şimdi A K P övgüsü yapmayacağım. Biliyorsunuz A K P hakkındaki görüşlerimi. Bu A K P'den kurtulmak için küfürler yağdırdığım kılıçlara bile oy verdim ben yani. Nefret ediyorum A K P'den fakat bunun benzeri yıllar önce olmuştu. NATO, bir NATO tatbikatında hedef tahtası olarak Atatürk fotoğrafları koyuyorlar. Şimdi bu duruma A K P ses çıkarmıştı. Neden? A K P de salak değil. Anlıyorlar Atatürk'e böyle bir şey yapmaları Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir tavırdır. Yani A K P burada Atatürk'e, evet Atatürk'ten nefret eder A K P ama Atatürk'e karşı ideolojisini bırakıyor. Bu kontekste Atatürk eşittir Türkiye, Türkiye'ye karşı bir hamle var diye algılıyorlar. Disney'in yaptığı olayı da böyle algıladı A K P. Baya baya Hakan Fidan'la eski MİT Başkanı olaya müdahale oldu. Atatürk'ü savunmak için. Yani o kadar kafaları çalışıyor. Atatürk'e bir şey, bir hedef gösterici bir şey yapmak, zarar vermek, Türkiye Cumhuriyeti'ne zarar vermektir. Ve böyle kaygıları olmayan, vatanı çok sikinde olmayan insanlar da ses çıkarmıyor. İnsanları da suçlayamıyorum. Bu vatan artık kendisini sevdirmekten o kadar soğuttu ki. Ama soğutanlar yine bu vatanın içinde yaşayan insanlar. Vatan bir idea değil ki veya bir tanrı değil ki tek başına konuşsun. Vatan dediğin içindeki insanlardır. Bu ülkenin insanı kendisinden soğutmayı başardı. Ben de yani on yıl öncesinde çok daha milliyetçi eğilimlerim vardı. Şu an çok az kaldı. Ama hala Atatürk kırmızı çizgim mesela. Öyle bir şey olunca kafayı yiyecek gibi olurum. Bende de kalmadı çok vatan sevgisi. Vatan dediğin işte sevdiklerin. Başka bir anlama gelmiyor. Benim yurt dışında yaşama imkanım çok oldu. Hem okuduğum okul gereği hem Work and Travel'da kurduğum bağlantılarla Amerika'ya ya da Fransa'ya gidebilirdim. Birçok arkadaşım gitti. Hiçbir zaman düşünmedim. Çünkü ben ararım abi ülkemi. Ararım. Benim dilimi konuşan adamları, nispeten bana benzeyen adamları ararım. Bu insani bir yönelim. Yani grup içi üyelere biraz daha torpilli davranırız biz grup dışı üyelerden. Evet, hayvansal, çok hayvani bir evrimsel miras ama böyleyiz. Biz de böyle işliyoruz. Yoksa ben Türkiye'ye Türkiye olduğu için bağır, e, bayılmıyorum. Burada doğup burada büyüdüğüm için seviyorum. Dünyaya gelmeden önce Tanrı sorsaydı bize ben kesinlikle Amerika Birleşik Devletleri'nde doğup büyümek isterdim. Ortalama bir eyaletinde doğayım büyüyeyim çünkü çok ilerideler. Kültürel açıdan, maddi açıdan zaten. Ama gel gör ki burada doğmuşuz. Ha, burayı seviyoruz. E be amına koduklarım. Hiç mi iki kelime edesiniz gelmiyor ya? Göt kadar Ermeni lobisi bin dokuz yüz on beş ile hemen hemen hiçbir alakası olmayan Atatürk'ü soykırımcı ilan ettiriyor. Şuna iki laf edemiyorsunuz ya. Ya neyden korkuyorsunuz bu kadar ya? Ya neyin korkusu amına koyayım ya?
Çok tuhaf. Çok tuhaf. Peki bir şeyi anlamıyorum ben. Tamam, sanat sepet tayfadan zaten kanaat önderi olmaz. Bunların tepki göstermemeleri normal. Bunlar ekmeğinde adamlar. C H P niye iki laf etmiyor? Niye iki laf etmiyor C H P? Disney ile projeniz mi var a**ına koyayım? Yok. Ne? Disney'e Kore Pop belgeseli mi çektireceksiniz? Ne yapacaksınız amına koyayım? Sizin Disney'le ne alakanız var? Disney'e niye atar gitar yapamıyor C H P? Neden? Çünkü Atatürk'le çok uzak. Çok uzak. Yani şu an arkadaşlar abartmıyorum. A K P Atatürk'e daha yakın olabilir ya C H P'den. Yemin ederim. Yani şu an hadi milli mücadele, mücadele dönemi yıllarına gidelim. Atatürk şey A K P İslam Teali Ce- Cemiyeti ise bunlar İngiliz Muhipleri Cemiyeti koyayım, C H P falan. Tamam mı? Hani <laughs> zararlı cemiyetception ya da Kürt Teali Cemiyeti, evet. Çok ilginç. Çok çok ilginç. Yani böyle bir olay olunca ben sıradan bir vatandaş olarak en azından bir tweet atıyorum. Tweet atınca da ne oluyor demeyin. Artık bu dönemde tweet atmayla, Facebook postu atmayla çok şey oluyor. En azından bir tweet atıyorum. Koyayım. Çünkü içimden geliyor. Birileri Atatürk'e laf ediyor ve lafta Atatürk, Atatürk kadınlarımıza hak verdi diye edebiyat yapanlar Atatürk'ü savunmak için azıcık elini taşın altına koyamıyor. Bu beni sinirlendiriyor ya. Sinirlendiriyor. Beni biliyorsunuz moruk. Bütün gün evde oturan, o, felsefe okuyan, akşamları da Twitter, YouTube takılan bir adamım. Aa, böyle, böyle iş mi olur koyayım deyip aklıma geliyor, yazıyorum. Sizin hiç mi böyle aklınıza gelmiyor? Hani sanat sepet tayfa gibi tiplere söylüyorum. Hiç mi lan diyesin koyarım, böyle de olmaz diyesiniz gelmiyor. Hay bir de sen Tarkan'sın ya. Sen Disney Türkiye'den daha büyüksün. Disney olmazsa Netflix kapar seni koyayım. Bir de vizyonsuzlar. O olmazsa Gain olur. Bilmem ne bir şey olur. Bir sürü platform var ya. Disney'e de resti çekiver ya. Nedir ya? Bir tane kapıyı kapatıver. Bir sürü kapı açık sana zaten. Lafta hepimizden çok vatanseverler tabii. yirmi dokuz Ekim'i bekleyin şimdi. O atam atam. Hani kimseye bir zararının olmayacağı bilinen olaylarda en vatansever onlar olurlar. Belirli bir komünitenin onayını almış, konsensüsünü sağlamış olaylarda en devrimci bunlar olur. Her sekiz Mart'ta illa bir tane reklamda oynarlar. Kadın hakları cart curt savunan ya da tweet atarlar. Çünkü sekiz Mart bir endüstri oldu. Kadın hakları bir endüstri oldu. Bu konuda devrimci, hürriyet kahramanı kesilirler. E al hadi elini birazcık, birazcık taşın altına koymanı gerektirecek bir şey. Disney'e en azından üst, üstüruplu bir şey yap ya. Tenkitte bulun. Üstüruplu ya. Tamam benim gibi serseriler gibi Disney sen diyemezsin belki ama üstüruplu bir tepki göster ya. Çok ilginç bir olay daha oldu. İstanbul valisi sokak köpeklerinin toplanacağını söylemiş. Sokak köpeği diye bir şey olmaz, sokak hayvanı diye bir şey olmaz. İnsanlara zarar veriyorlar. Tamam ama bunu görmezden gelelim diyemeyiz şeklinde İstanbul valisi müthiş doğru konuşmuş. Bilmiyorum yani Allah Allah, bu yayın A K P mitingine doğru gidecek a**ına koyayım.
<laughs> Ya karşı taraf o kadar yanlış ki doğru olanı yapmak A K P'ye kalıyor o yüzden yani. Hani o kadar yanlışlar ki doğru olanları yapmak mecburen A K P'ye kalıyor. Ben çok büyük samimiyetle şu an C H P'nin A K P'den daha kötü bir oluşum olduğunu düşünüyorum. Siyasi parti değil, bir oluşum. Böyle Dersimli lobisi tarafından yönetilen bir oluşumdur C H P. Ben bir daha asla oy vermeyeceğim. Bugüne kadar Mustafa Sarıgül'ünden Kemal Kılıçdaroğlu'na kimi aday yaptıysanız oy verdim. Reşitliğimden beri C H P'ye oy verdim. Sadece bir iki sefer il meclisinde İYİ Parti'ye oy vermişimdir. Onun dışında hep C H P'ye verdim. Bundan sonra vermeyeceğim. Yani muhtemelen okul, oy kullanmaya gitmem. Ya da İYİ Parti'ye veririm, bilmiyorum. İYİ Parti'nin de kaşına gözüne hayran olduğumdan değil de işte. C H P'den beter değiller en azından. Ben artık yani C H P'nin A K P'den kötü olduğu konusunu bir anlık sinirle söylüyor değilim. Artık bayağı mindset'im oturdu bu konuda. Gerçekten çok kötüler. Yemin ederim ya zararlı bir oluş. Yok, Zafer'e de vermem. Onlar da ayrı bir... Ya moruk, Göktürk şapkasıyla dolaşan bir adama da ben oy vermem açıkçası. Yani yapma ya. Tamam Türküz de yani Türklük üzerine kurulan bir oluş. Ben vatanseverlik istiyorum ya. Vatanseverlik istiyorum. Şart mı illa Tengri, Oğuz Kağan falan muhabbetlerine girmek? Günümüzde yaşıyoruz ya. Ben vatansever bir muhalefet, bir şey olsun beni temsil etsin istiyorum.